Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teleferiği gezeceğiz ve teleferikten aşağı kuş bakışı bakacağız. Bakın şu tarafta ağaçlar ve kalenin diğer tarafı var. Ee, burada da insanların olduğunu ve şurada da parklar olduğunu bu şekilde gidiyoruz zaten. Burada deniz var. Şu an deniz çok güzel dalgalı değil. Bayağı insan var. Ee, aşağıda da otopark var görüldüğü gibi. Hemen arkamızda kaleyi görüyoruz ve biz oraya çıkıyoruz. Bakın. Ee, şurada da işte geldiğimiz yer var ve şu, şu, şu hemen şurada da baba şurayı gösterir misin? Şurada da hemen bir sürü ev var. Böyle yanımızdan teleferikler geçiyor. O şekilde yine burada deniz var. Gemiler geçiyor.
Flaşı kapatalım.
Gerçekten görüntü güzel bence. Ne dersiniz kızlar?
Bayağı güzel.
Güzel.
Aynen.
Nehir. Nasıl görüntü?
Çok güzel gözüküyor.
Şuraya bakalım.
Evet görüyorsunuz Kleopatra plajı.
Yalnız gittiğimiz hiç belli olmuyor.
Ama çok şey, çabuk sürüyor yani.
Oraya sığmaz değil.
Evet nehir yoruldu biraz.
Yoruldum.
Çok yoruldular. Ben de yoruldum ama çok yoruldum anne. Şuraya bir oturayım baba. Bakın şuraya.
Yine. Evet.